Merhaba, bugün sizlere e, tüp bebek tedavisinin aşamalarından bahsedeceğim. Şimdi tüp bebek tedavisi temelde üç aşamadan oluşur. Birinci aşama yumurtaların geliştirilmesi e, ve büyütülmesi, olgunlaştırılması aşamasıdır. İkinci aşama yumurtaların toplandıktan sonra e, laboratuvarda geçen aşamadır. Yani onların yumurtaların spermle birleştirilmesi, embriyo olmaları ve embriyoların gelişimlerinin takip edilmesidir. Üçüncü aşamada oluşan embriyoların transferidir. Bugün sizlere e, yumurtaların geliştirilme aşamasını anlatmak istiyorum. Yumurtaların geliştirilme aşaması esasen aslında e, adetin herhangi bir zamanında yapılabilir. Ama tercihen adetin başında bu yumurta geliştirme işlemine başlamak istiyoruz. O yüzden hastalarımızdan şunu rica ediyoruz. Adet gördüğünüz zaman bize haber verin ki ilk üç gün içerisinde yumurtalar gelişmeye başlamadan önce biz hastayı görmüş ve değerlendirmiş olmak istiyoruz. Akabinde eğer uygunsa hastanın durumu hemen yumurta geliştirici ilaçlara, uyarıcı ilaçlara başlıyoruz. Bu ilaçlar takriben on ila on iki gün arasında sürüyor. Genellikle enjeksiyon şeklinde oluyor. Hastanın kendi kendine yapabileceği oldukça basit enjeksiyonlar. Günün belli saatinde yapmaları gerekiyor. Belli dozda yapmaları gerekiyor ve bu on on iki günlük süre içerisinde de her iki ila dört günde bir, yani iki üç gün ya da dört günde bir doktorun tercihine göre sizi kontrole çağırıyor. Buradaki kontrolün amacı verilen ilaç dozunun size yetip yetmediği, fazla gelip gelmediği, yani onu ayarlamak için aslında doktorunuz sizi çağırıyor ve buna göre ilaç dozunun ayarlaması yapılıyor. Tedavi süresince bazı ilaçlar eklenebiliyor, çıkartılabiliyor. Dolayısıyla o on on iki günlük süre içerisinde ilaçlarınız her iki üç günde bir ayarlanıyor. Hasta her iki üç günde bir geldiğinde biz hastayı ultrasonografi ile tekrar değerlendiriyoruz ve foliküllerin gelişim hızlarına bakıyoruz ve sayılarına bakıyoruz. Dolayısıyla buna göre de ilaç dozlarını ayarlıyoruz. Tabii bu dönem içerisinde bazen yeni ilaçlar ekliyoruz. Bazı ilaçlarını çıkartıyoruz, değiştiriyoruz. Hastanın tamamen kullandığımız ilaçlara cevabına göre esnek bir yaklaşım sergiliyoruz. Çünkü tedavi aslında herkes için standart değil. Tüp bebek uygulamasında bireyselleştirilmiş tedavi çok önemli. Hastaya uygun ilaç seçimi ve doz ayarlaması yapılması gerekmekte. Dolayısıyla en optimal düzeyde yumurta elde etmeye çalışıyoruz. Foliküller belli bir aşamaya geldiği zaman ve belli bir süre geçtiği zaman Artık yumurtaların onların içerisinde hazır olduğunu düşündüğümüz noktada yumurtaların olgunlaşması için son farklı bir enjeksiyon yapılması gerekiyor. Bu aşama çok önemli çünkü bu ilacın son enjeksiyonların etki göstermediği hastalarda, yani bunun yanlış yapılması olabilir, dozunun yetersiz olması olabilir. Bu hastalarda yumurtalar ne kadar gelişmiş olursa olsun o son olgunlaşma e, evresini tamamlayamadığı için e, döllenebilme kabiliyeti olmayan yumurtalar ancak elde edebiliyoruz. Hatta bazen hiç yumurta çıkmıyor. Dolayısıyla bu son enjeksiyonunda tam e, size söylendiği gibi, yani hastalara söylendiği gibi e, zamanında ve e, uygun dozda yapılması çok önemli. Esasen bu yumurta geliştirme dönemi içerisinde kullandığımız iki temel grup ilaç var. Bunlardan birincisi tabii ki yumurtaların gelişmesi için kullandığımız ilaçlar. Ki bunların çoğu enjeksiyon, daha önce söylediğim gibi, ama bazen çok basit haplarla da bu yumurtaların gelişmesini sağlayabiliyoruz. Tek başına bunları kullanabiliyoruz, sadece hapları kullanabiliyoruz ya da enjeksiyon, enjeksiyonların yanına destekleyici olarak da verebiliyoruz. Bu dönemde kullandığımız ikinci grup ilaçlarda bu gelişen yumurtaların çatlamaması, erken çatlamaması için kullandığımız ilaçlar. Bunlar da gene enjeksiyon ya da hap şeklinde olabiliyor. Bazen her ikisini de birlikte kullanıyoruz. Yumurtaların çatlamaması, erken çatlamaması çok önemli. Çünkü onlar çatlarsa yumurtaları atılır ve tabii ki bizim toplayacağımız yumurtalar atıldığı için yumurta alamayız ve tüp bebeği bazen iptal etmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla bu ilaçların kullanımı çok önemli. İlaçların belli saatlerde yapılması gerekiyor. Hem yumurta geliştirici ilaçların hem de çatlamayı engelleyici ilaçların. Ama özellikle bu çatlamayı engelleyici ilaçların etki süreleri daha kısıtlı. Dolayısıyla onlarda biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Yani yumurta geliştirici ilaçlardaki işte on beş dakikalık, yarım saatlik, bir saatlik erken ya da geç yapmada oluşabilecek sorunlar çok daha az. Eğer çat, yumurta çatlamayı engelleyici iğnelerde bu şekilde gecikmeler meydana gelirse o zaman yumurtaların çatlama ihtimali artıyor. O yüzden özellikle bu konuya çok vurgu yapıyoruz. Yumurta geliştirme döneminde tabii ki kadının sahip olduğu folikül sayısına bağlı olarak kasıklarında hafif ağrılar başlayabilir. Dolayısıyla kadınlar bu yumurtaların gelişimiyle birlikte yumurtalığın kapsülündeki gerilmeye bağlı olarak kasıklarda dolgunluk, ağrı hissedebilirler. Özellikle belli bir aşamaya gelmiş, büyümüş folikülleri olan kadınlarda, yani tedavinin yaklaşık yarısından sonra artık cinsel ilişkinin de olmaması gerektiğini hastalara vurguluyoruz. Ama bu dönemde hastaların günlük hayatlarını etkileyecek hareket kısıtlamalarına da gerek yok.
Normal günlük hayatlarına devam edebilirler. Bu dönemde kullandığımız enjeksiyonlar özellikle cilt altına yapılan basit enjeksiyonlar olduğu için hasta kendi kendine bunları uygulayabilir. Ama bazı ilaçlar, yani bazı enjeksiyonlar bu noktada hafif alerjik reaksiyonlar yapabilir. Lokal olarak o bölgede kızarıklık, kaşıntı yapabilir ama sistemik, yani bütün vücudu etkileyecek işte büyük alerjik reaksiyonlara yol açmazlar. Dolayısıyla hastaların böyle gene de lokal bir reaksiyonlar olursa bize haber vermelerini istiyoruz. Bazen ilaçlarını değiştiriyoruz. Bazen de eğer çok yaygın değilse ilaçlarını devam etmelerini, enjeksiyon yaptıkları bölgeyi değiştirmelerini istiyoruz ki genellikle bu yeterli oluyor. Son olgunlaştırma iğnesi yapılan hastalarda iğnenin yapıldığı saatten belli bir zaman, belli bir süre geçtikten sonra, ki bu süre çok belirlediğimiz, çok keskin olarak tam zamanla uymamız gereken bir süre, yaklaşık otuz dört otuz altı saat sonra yumurta toplama işlemi yapıyoruz. Yumurta toplama işlemine de bunu ayrı bir konu olarak anlatacağım. Yumurta toplama işlemini de tamamen başlı başına ayrı bir konu olarak sizlere anlatacağım. Hepinize sağlıklı günler dilerim.